You don't know what I know. You can't see the spreading state of deception.
Burada kalırsak sonumuz belli.
To myself.
Öyle bozuk para biriktirmekle bir bok olmuyor lan.
The same.
Ulan iki kasa üzüm satarak mı açacağız fabrikayı?
Ulan! Ulan iki kasa üzümle olmuyordu da! Bu amına kodumun işine bizi niye bulaştırdın? Niye inandırdın lan? He? Madem bozuk para biriktirmekle bir bok olmayacaktı, biz niye biriktirdik o bozuk paraları? Niye biriktirdik? Niye aç kaldık lan o kadar gün? He? Niye?
İki kasa üzümüm var, umutların yansıması. Gerçekler çok uzakta olsun şarap fabrikamız. İstedik olmayacak, istediler oyuncak olduk, bir gün bozulacağız. Bu düzen içinde ve rahatız içince de. Bu şehrin girişinde sigaramı ateş, bir de seni bekliyorum. 5 saati geçti yine gelişin. Bak bu yürek bir sokakla bir de senle çelişir. Birazcık değişik hastalığım duygu durum. Caddelerde Tupac bağır, yerimde durur muydum? Şimdi öyle değilim, yara aldım ve de duruldum. Dişlerimi sıktıkça geldiler hep yoruldum. Ben hayatını siktir eden o babanın oğlu muyum? Yakışmadım ona, her zaman müziği seçtim. Hayallerin kestirmesi stüdyodan geçti ama olmayacak çünkü beş parasız piçtim. Kadınlardan daha samimi cebindeki tiner bezin, duyguların tecavüzü. Gel dersen gelir misin? Git dersen gider miyim? Git dersen giderim de bit dersen biter miyim? Tabii ki hayır lan, sebebini sormayın ve sakın benden korkmayın. Öldürsen de bir gün elbet mezarımdan hortlarım ve yaşadığımı yazarım ben. Bıkmadan sıkılmadan, bıkmadan usanmadan, sen sussan da susmasan da harcamaya kıyamayıp biriktirdiğim bozuklarım. Nedenlerim ağır geldi, olmayan sonuçlarım. Dinlediğin hiçbir şey daha hayatla boğuşmamı görseydin şok olurdun. Bak hala ayaktayım, terlemişim sahnedeyim. İniyorum Yaşar'layız, uyuyorum rüyalarda Topalça'da soluylayız. İçiyorum Bekir'leyiz, o gün bayağı giderliyiz. Gece 4'te Gaffar'la ölümlere gider miyiz?
I would murder myself. You could never.